Merhaba arkadaşlar. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi iki Pazar. Ee, bir hafta önce arılarımıza kek vermiştik. Görmüş, e, bir önceki videoda bunu göstermiştik. Ee, bugün de komple bir varroa kontrolü yaptık. Biz dün herhangi bir varroaya rastlamadık. Bugün de size e, açacağız kovan. Ve varroa ürünlerimizi nasıl kullandığımızı, nasıl hazırladığımızı sizlere göstereceğim. Öncelikle şu gördüğünüz dokuz doğurtan tabir ettiğimiz kartonlar. Bunlar hazır şekilde sizlere gönderiyoruz. Kovanlarınıza direkt koyuyorsunuz. Daha sonra bunları ilaveten şu meşale dediğimiz ürün var. Ondan da e, mücadele örneğini göstereceğiz. Bir de atom dediğimiz bu ürünümüz var. Bu otuz cc'dir. Bu yarım litredir. Öncelikle hazır almak isteyenler bundan alıyor. Peki aldınız. Zaten bunun süresi, kovanda kalma süresi bir ay. Bunlar da bizim kovanlardan geriye topladığımız, bir önce kullandığımız ürünler. Bunu hazır alarak kullandıktan sonra devamlı olarak bir de meşale ürününe takviye yapabilir, tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle meşale ürününden başlayalım. Bu yarım kilo dediğim gibi bir ürün. Bu arada ben kamerayı Nedim'e bırakayım. O çekimini yapsın. Ben de size tanıtımını yapayım. Arkadaşlar size gönderdiğimiz bu yarım kilo meşale isimli yağ karışımı, doğal yağ karışımı. Elinize geçtiğinde yapacağınız ilk şey bir kilo ayçiçek yağı olur, kanola yağı olur, mısır özü olur, zeytinyağı olur. Bütçenize uygun hangisi varsa elinizde veyahut da bütçenize uygun hangisi varsa onu alıp bir kilo yağ, bu yarım kilo meşaleyi karıştırıyorsunuz. Daha sonra ister böyle atık olan, market atıkları olan kovanlardan hemen hemen bu ölçüde keserek böyle bir kaba yerleştirin ve size göndermiş olduğumuz meşaleyi bir kilo yağla karıştırıp güzelce kartonların üzerine dökün, emdirin. Şimdi bu emene kadar biz diğer ürünlere geçeriz. Bakın ben bol bol döktüm. Bir kısım kalacak zaten bize. Diğer bir ürün atom. otuz cc olarak geliyor size. Böyle dört kilo bir normal suya, çeşme suyu olur, kuyu suyu olur, fark etmez. İçme suyu olur. Alıyorsunuz dört dört buçuk kilo suya bunu döküyorsunuz. Ben tekrar kullanmak istemiyorum. Çünkü orada var hazır.
Ve bunu çalkalıyorsunuz. Daha sonra bir fısfıs yardımına kovanlarımıza uyguluyoruz. Onu da göstereceğiz. Gelelim besleme ürünlerine. Şunu düz bir zemine koyayım. Tam olarak emsin. Engebeli bir arazideyiz. Şöyle yapsam olur ne? Kenarını bir kessek taşla. Bu beş on dakika içinde zaten emecek arkadaşlar. Gelelim besleme ürününe. Bu bir kilo kek. Neyden yaptık? elli, çuval, şey, elli kilo bir çuval şekerden. İçine beş kilo en az minimum yaş polen. Kuru değil bakın arkadaşlar, yaş polen. Bir de elli gram şu liyofilize toz dediğimiz polen ve nektar tozundan koyup on üç litre birebir şerbetle karıştırıp yaptığımız kek. Bunu da göstereceğiz nasıl kullanıldığını. Bu da bizim tozumuz. Ünlü liyofilize toz. Bayağı bir sıkışmış bu da. Açalım bakalım. Evet arkadaşlar, şu toz. Müthiş bir kokusu var. Yavru atımına çok büyük faydası var. Dediğim gibi elli kilo pudra şekerine elli gram karıştırıp yaptığımız ve içinde polen olan on üç litrede birebir şerbetle hazırladığımız kekimiz. Bu da birebir şurubumuz. Bunu nasıl kullanacağız arkadaşlar? Bu beş litre veya beş kilogram diyeyim. beş çay kaşığı koyuyoruz arkadaşlar. Yani bir çay kaşığı bir gram. beş gram tozumuzu ekledik. Bu müthiş derecede yavru arttırır. Özellikle bal sağımından sonra kovan çöküşlerinde beslemelerinizi kullanın. Daha güçlü kovanlarla kışa girmenizi sağlar. Evet arkadaşlar, bu da hazır. Böyle çalkaladıktan sonra o nüfus edecektir kendisi. Şimdi fısfısımızı biz nereye koyduk? Yine buraya mı koydum acaba? Ona bir bakayım. Şimdi kovanlarımıza gideceğiz arkadaşlar. Ha pardon, şunu yapalım. Süzdürelim öncelikle. Bu yeteri kadar emdi.
Bunu nereye koydum ben? Burada. Bakın arkadaşlar, şu arta kalanı da nasıl değerlendireceğiz? Şuradaki bize artan meşale ürünümüz. Evet arkadaşlar, süzülmüş bir halde şimdi kovanlarımıza biz onları vereceğiz. Bir de duman yöntemi. Şöyle arta kalandan bir iki kilo talaşa bir su bardağı kadar dökelim. Ve bunu bir dahaki sefere kullanmak üzere kaldıralım. Burada hemen hemen üç yüz tane kadar karton var arkadaşlar. Normal marangozlardaki kaba talaş bu. Bunları da kullanacağız körükte duman olarak. Evet, yanan körüğümüz de burada. Bunun içine bir iki avuç atıyoruz. Şimdi kovanlarımızın başına gidelim arkadaşlar ve uygulamalarımızı yapalım. Neyse dedim bunu kapatır, elimde eldiven var. Şimdi arkadaşlar ben kamerayı devralayım. Şunu bir indirelim. Fısfısımızı alalım yanımıza.
Evet. Bu dediğim gibi atomu böyle bir fısfısın içine aldım ben. Şimdi uygulamalarını göstereceğim. Herkes bana defalarca soruyor. Bir kez daha anlatalım. Ondan sonra da işimize bakalım. Bu şerbetimiz, bu kekimiz, bu körüğümüz, bu da şeritlerimiz arkadaşlar. Hadi gidelim. Nereden başlayalım? Şöyle şu kovandan mesela başlayalım. Nedim'le biz yer değiştirelim. Nedim kekimizi ikiye ya da üçe bölüver gülüm. Ben de uygulamayı göstereyim. Bir de şunun kapağını kapatabilirsen sevinirim. Şöyle dumanımızı bir güzel yoklayalım. Gerçi soğumuş, hallederiz. Öncelikle arkadaşlar varroa ile on iki ay boyunca biz bu şekilde mücadele ediyoruz ve varroaya rastlamıyoruz. Zamanla is yapıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar kovanımızı açmadan önce şöyle uçuş deliğinden o meşaleyle güçlendirilmiş talaştan dumanımızla bir beş duman hayvanımıza veriyoruz. Bunu her daim kullanmanıza yarar var. Daha sonra kapağı açtıktan sonra arkadaşlar hayvanımızı tekrar yukarıdan sakinleştiriyoruz. Bakın şu eski kartonları biz tekrar meşaleyle kullanarak diyeyim, meşale kullanarak tekrardan bir varroa mücadelesi yapıyoruz. Bu sefer de karton masrafı veya eziyetinden kurtulmuş oluyoruz. Defalarca kullanıyoruz. Şu an hayvanımız iyi durumda. Aşağıda çekildi bakın duman sayesinde. Şimdi kek ve şerbet beslememizi yapacağız.
Şöyle bir varroa kontrolü yapalım bu arada. Bakın ben çıplak elle çalışıyorum. Hayvan gayet sakin, huzurlu. Maşallah propolisle de her tarafı yapıştırmışlar. Bir kontrol edelim. Bakalım varroa durumumuz, aramızın durumu ne alemde. Gayet sağlıklı, pırıl pırıl, herhangi bir varroa belirtisi yok. Bir kovanımız. Bunu bir kenarda ben tutayım. Dedim birer tane birer tane ilerlesin. Bu tarafa geç dedim. Hiç gerek yok son çiteye. Orada bal var zaten, stoğu görüyorum. Yine bal ve polen ve kapalı yavrusu az sayıda olan, yine herhangi bir varroa belirtisi olmayan, hiçbir şekilde varroaya rastlamadığımız bir koloni. Bakın kapalı yavruları da var. Parça parça sökülüyor. Bakalım hayvanımızın yavru düzeni nasıl? Çünkü hayvan bala döndü şu anda. Bal sadık bir, bir evet günlük var mı? Evet arkadaşlar, siz de görebilirsiniz. İçinde günlükleri ve larvaları mevcut. Bu, bu mevsimde nasıl oluyor? İşte bu liyofilize yöntemiyle elde edilmiş. Bakın arkadaşlar, larvaları, günlükleri bu çıtadan itibaren var. Liyofilize yöntemiyle elde edilmiş olan polen ve nektar tozu sayesinde oluyor. Peki varovasız nasıl oluyor? İşte bu üç yöntemle oluyor. Bazı bölümleri kapalı yavru arkadaşlar. Bazıları larva, görebilirseniz. Şöyle birazcık kurcalayayım, açayım. Açıyı tutturabilirsek tabii. Görünüyor mu tam bilmiyorum. Evet, larvalarını biz görüyoruz rahatlıkla. Burada da kapalı yavrusu, sökülen yavru. Nedim fazla kurcalamadan, bu düzeni bozmadan. Herhangi bir varovamız yok arkadaşlar. Herhangi bir varovamız yok. Gayet güzel. Hemen hızlı bir şekilde şimdi kek beslememizi yaptık. Liyofilize yöntemiyle elde edilmiş tozdan yapılan bir kek. Polen takviyeli. yüzde on, yüzde beş protein içerir. Ve şerbetimiz yine liyofilize yöntemiyle elde ettiğimiz şerbet. Ve kapatmadan önce arkadaşlar tekrardan bir duman gezdiriyoruz. Meşaleyle güçlendirilmiş olan duman ve iki tane Nedim Hoca Kalabalık bu dedim. üç tane de koyabiliriz. Şeritlerimizden, dokuz doğurtan isimli şeritlerimizden koyuyoruz ve her kovan açılışında kapanışında yapabilirsiniz arkadaşlar. Atom. Resmen arınızı yıkayın. Hem sakinleştirir, hem de varroa mücadelesi yapar, hem de dezenfekte eder. Kapatıyoruz. İşimiz bu kadar. Tüm ürünlerimizin beş ürünün diyelim, besleme ürünü iki tane kek ve şurup, bir tane e, dokuz doğurtan varroa mücadelesinin, bir atom, yine e, şu spreyleme yöntemi, bir de meşale, hem duman hem dokuz doğurtanlara e, tekrar tekrar kullanabilmemiz için veya, veya da kendi kestiğimiz kartonları kartonlarda kullanıp varroa mücadelesi yapabileceğiniz ürünler bunlar. Şimdilik hoşça kalın. Örnek bir beslemeydi. Biz burada şu anda e, üç yüz elli tane kovanımız var. üç yüz elli senede aynı işlemi yapacağız. Bugün vaktimiz aralıkta böyle geçecek. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Her şey umduğunuzdan çok daha fazla olması dileğiyle.